Arkadaşlar biz oğluşumla gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki buzdolabı bakmaya gidiyoruz. Şöyle bir bakacağız. Dün akşam eşimle baktık. Aslında bir dolaba karar verdik ama zaten 25'ten başlıyor. Yani ben özellikle şey istediğim için yani buzdolabının dondurucu kısmının özellikle altta olmasını istiyorum.
Tamam da gelin de ne bileyim görmedim.
Bir de gri olmasını istiyorum. Yani sonuçta alacağız, yani öyle veya böyle alacağız. Borçlanacağız. İşte biz şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Çok uzağa gitmiyoruz. Benim eski oturduğum yere gidiyoruz. Öyle çok zaten ben dolaşmayı sevmiyorum. Öncesinde bir araştırma yaptık. Baktım dolaba. Beğendim yani içini, dizaynını, raflarını. Soğuk mu? Çok soğuk. Gözlerim sulanıyor. Bir de biz çekelim yolları ya. Herkes çekiyor. Ne varsa bu yollarda. Bir de biz çekelim. Evet, yokuşa doğru çıkıyoruz. Ana diyor sen kaç kilosun diyor. Motor çekmiyor diyor. Nasıl çekmiyor dedim ya. 90 kilo yokum zaten. 89,5. <laughs> Beni acele ettirdi. İnan yemek bile yemedim. Hadi anne, hadi anne. Çamaşır makinemi de oradan almıştım. Bosch. Buzdolabını da Bosch alacağım. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Bosch marka alacağım. Zaten bu buzdolabım da hep şey taşındığı için falan çok zarar görmüştü yani. Çok da aşırı büyüktü, genişti yani dolap. Burası benim oturduğum yerler. Pazara geldiğim yerler. Kaskı takmıyorum. Neden takmıyorum? Çünkü kaskı çıkartırken bütün başörtüm dağılıyor. Kask olsa bu kadar kafam soğuğu hissetmeyecek ama şurada otlar var. Yenebilen otlar var mı bilmiyorum tabii ki. Hazırını tükettim ya. Ebe kömeci var şurada sanırım. <laughs> Arkadaşlar vallahi öyle bir rüzgar var ki. Burası pazar. Buraya pazar kuruluyor. Yine de başörtü falan böyle uçuyor. Şapkamı, örtüyü şöyle ayağımı tuttuğum zaman nasıl oluyor böyle? Kendimi görebiliyorum. <laughs> Çocuk <laughs> motorun tam böyle ucunda oturuyor. <laughs> Anasını taşıyamıyor çocuk. <laughs> Biz eşimle ikimiz oturuyoruz ama Ergin'le oturduğumuzda bu motor paket motor olduğu için <laughs> çocuk Allah'a emanet gidiyor. Heh, bir de ayağa kalktı, şov yapıyor.
Allah'a emanet mi gidiyor? Hayır ya.
<laughs> Tabii Allah'a emanet gidiyoruz.
Orası öyle.
Allah'ın şeyi değil yani. Bir kere pazara gitmiştik. İlk defa Ergin dedi anne ben götüreyim dedi. Pazarda Allah'tan çok yakın. Burada oturuyorduk arkadaşlar.
Kesin öyle dedim, ben götüreyim dedim.
Ondan sonra var ya bir yol vardı, bir şey bayağı bir gülsem mi ağlasam mı? Anne ben taşıyamıyorum, denge kuramıyorum, sen de öyle böyle. Ondan sonra vallahi dedim Ergin ben böyle strese gelemem dedim. Aldım poşetleri de elime. Al dedim dengeni kursan dedim. Ondan sonra o poşetlere var ya o sinirle eve gittim. Ne dengesi yok. Yok arabanın altına sürüyor duruyor. Motor resmen bir sağ yapıyor bir sol yapıyor. Evet arkadaşlar. Gergin sayılır. Benim annemi daha çok seviyorum. Ev salonu, eczane, kasap, pazar. Hepsi. Dikkat et diyorum ama çocuk bütün gün zaten trafikte paket atıyor. İşte ana yüreği. <clears throat> Kar soğuk.
Konuşmuyor fazla açıyor ya. Deli ediyorlar beni ya. Bak kardeşim var ya.
Şurası Ergin bak. Yazıyor kocaman.
Murat oldu.
Evet.
Murat tamam.
Murat Murat. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bütün gün dışarıdaydık. Valla buzdolabı bakmaya gittik. Tabii uzun sürdü. Sonra oğlum dedi ki anne dedi ben sana dedi şey dedi tencere falan dedi tavan dedi yoksa dedi hani eksiklerim olduğunu biliyor. Bir de bu buzdolabından dolayı hiç alamayacağımı tahmin etmiş. Dedi ki anne istediğini al. Ben bir şekilde dedi öderim dedi. Ondan sonra sağ olsun, Allah razı olsun. Allah herkese hayırlı evlat versin. Ondan sonra dedi ne istiyorsan al dedi. Tabii ben de en acil olan ihtiyaçlarımı aldım. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Buzdolabını ben zaten evde belirtmiştim. Videomda onu da ek yapacağım. Beğenmiştim. Bu diyerek gitmiştim. Oraya da gittim. Yani dolaba gerçekten aşık olmuştum. Öyle söyleyeyim yani. Fiyatı da uygundu. Bendeki zaten bu şanssızlık bilmiyorum. Doğuştan beri devam ediyor. Oraya gittik. Neyse tamam dolapta anlaştık. Evet dolap bu dedik. En erken salı günü geleceğini söyledi. Tamam dedik, yapabilecek artık hiçbir şey yok. Sonrasında hadi dedik bakalım dedik. İşte tencere, tava neyse bakalım dedik. Orada biz tencere tava bakarken şu mu bu mu derken arkadaşlar yani ben şok oldum yani inanılır gibi değil. Benimle beraber bakan bir grup daha vardı. Benim beğendiğim dolabı bizden önce tabii ben işlemleri onlar bizden önce girmişler. Ben de tabii tencere tava alırken bayağı bir zaman kaybı oldu orada yani şu mu bu mu derken. Yani 4 tane buzdolabı var benim beğendiğim stokta. 4'ünü birden almışlar arkadaşlar. İnanmazsınız. Gerçekten ben inanmadım. Dedim abi bu bir şaka mı? Böyle bir şey olamaz. Baktım abi eziliyor büzülüyor yani kusura bakmayın diyor. Ne diyeceğini de bilmiyor. Ya nasıl olur dedim ya böyle bir şey olabilir mi? Yani nasıl dedim 4 tane dolaba bir aile gelip yani bir iki aile mi gelmiş? Bir kalabalık bir aile gelmiş. <laughs> Benim beğendiğim dolabı <laughs> 4 tane birden almışlar. Ay ben böyle kaldım. Ben böyle var ya mahvoldum falan neyse.
Onun bir üst modeli vardı arkadaşlar. Beğendiğim dolabın bir üst modeli vardı. Fiyat tabii uçuyor. Onda artı 4 lira daha fark.
5000 lira farkı oldu.
Sana.
Normal peşin fiyatı 37 bin liraydı. Abi de tabii mahcupluğundan dolayı bayağı bir indirim yaptı. Hatta patronlarla da görüştü. Onu da güzel bir fiyata bıraktı bize sağ olsun. 35 bin liraya kadar indirim yaptı. Normalde o makina, yani bizim eski alacağımız makinenin fiyatı 37 bin liraydı. Bir üst bu dijital olan makinede 40 bin liraydı. Onu 31.500 alacaktık. Bunu da 35 bin liraya aldık. Yani arada bir 4000 4500 lira gibi fark oldu.
Ben öbürkini
Öbürkü 31.500 liraya bıraktı ilk alacağımızı.
ama ben onu daha düşük biliyordum fiyatını.
Yok 31 bin, onun kendi fiyatı 30 35 36 lira etiket fiyatı. O zaten oradan 31.500 yaptı. Bir de üstüne taksitlendirme işi girdiği zaman şey oluyor, farklı oluyor.
Yani işte o dolabı ben beğenmiştim. Hem onunki daha öbürküne göre daha tabii. Şimdi 10 lira 10 liradır arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani dedim abi dedim yani bunu da valla yüzüne karşı söyledim ya abi dedim siz dedim ne yaptınız? Zam falan mı gelecek? Yani ben buna inanmam beklemeyin. Yani 4 tane dolabı aynı modeli nasıl oluyor dedim. Bir de dedim benden dedim 5 dakika önce dedim işlemini yapıp alıyorlar falan. İşte arkadaşlar o şekilde neyse eve kendimi zor attım. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Kahvemi içiyorum.
Yorgunluk kahvesinden sonra çekimlere devam edeceğiz.
Garantisi de varmış. Şöyle alayım. Tavaya bak. Uzay mekiği gibi tava. Bugün bize ne oldu?
İçine koy, koyunu koy tüm pişir.
Piyango mu tuttu bize? Ne oldu bugün bize?
Bugün
Biz bugün arkadaşlar dolap almaya gittik. Bakmaya da gittik. Biz neler aldık? Daha doğrusu bunlar benim oğlumun hediyesi. Evet. Biri büyük, biri küçük. İki tava almış. Oğlum bana. Anne dedi beğen. Anam dedi, güzel anam dedi. Benim dedi cefakar anam dedi. Evet, başka ne almış?
Kettle'dan başlayalım.
Oğlum bana sürpriz yaptı arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok sevindim. Hiç hayal edemezdim. Yani bir de dolap bozulunca arkadaşlar. Yani dedim artık tamamen dedim benim tencere eksiklerim dedim suya düştü dedim. Çünkü gerçekten çok idare ettim ben. Zor oluyordu artık, tencerelerim iyice şey olmuştu. Evet, şöyle oğlum şey almış. Çaycı mı oluyor?
Aynen, kettle çaycı.
Kettle. Hem kettle olarak kullanacağım hem çaycı. Siyah ve pembe değil de ne?
Hem şey gül kurusu.
Ne?
Gül kurusu renginde.
Güzel tatlı bir rengi var. Şöyle göster.
Şimdi yürüttüm. Onu şöyle galiba ok işareti var. Şöyle olmaz ya. Şöyle.
İşte
Aynen. Bunun aslında şey de olması lazım.
tamam, böyle oturuyor. Kapak düşme şeyi yok bunun. Tamam, sert.
He, kapağı şeyi sıkıştırıyor.
Güzel kapanıyor. Evet.
Bunu ilk başta bir kaynatırız içine su koyup ondan sonra demleriz.
Tabii temizleyeceğiz, yıkayacağız, kaynatacağız.
İlk içi temizlensin. Ya rengi de hoş. Güzel. Güle güle kullan.
Güzel, inşallah iyi çıkar.
Yani iyi günlerde, kötü günde her zaman kullan.
Bunun da garantisi var mıydı?
Var. Garantisi bu.
Garantilerini.
Tabii benim en sevdiğim yerlerden birisi çaydanlıktır. Özellikle yani.
Evet, çaydanlığım da çok şey olmuştu artık.
Çay olmazsa olmaz benim için.
Kaç senedir kullanıyorum. 10 sene aşkındır. Öyle kaliteli bir şey değildi yani o.
Şeyli değil herhalde. Şu üst var ya, üst kısım. Şurayı kaldırsan ben tutayım.
İşte açma şeyim ya ben.
Komple mi kalkıyor? Sen tut istiyorsan kamerayı aç. Ha.
Ha, çok sert. Tamam, ben hallederim.
Ha, tamam. Evet. Kral geliyor kral.
Ben yine en uygunlarını almaya çalıştım. Çaydanlık şey değil.
Marka olup da en uygununu alan da ne bileyim. <laughs> Yani. Markanın da uygunu mu oluyormuş?
Daha da şeyleri vardı ama.
Vay maşallah be. Bir ordu, bir ordu çay ya. Şuna bakar mısın abi ya? Harika bir şey bu ya. Ey maşallah. Oo, ayrıyetten orta şeyi de var bunun. Orta göbeğine konulan.
O güzel.
Şey yapmasın diye, damlama yapmasın diye.
Yok.
Böyle. Vay, harika ya.
Arkadaşlar bu mesela dedim ki neden bu böyle dedim. Şu açık rengini istedim. Ama fabrika çıkışı böyleymiş. Dedim olsun. Hani biraz makul bir fiyattı bu. Evet, çaydanlığımızı da aldık. <clears throat> Şöyle şeyimizi de aldık.
Gelelim büyük meseleye.
İki tavamızı aldık.
Onu da alayım. Şöyle açtıklarımızdan gösterelim.
Şimdi
Dananın büyük başına geldik.
en
Şunu dışarı çekiyoruz.
güç yok ki bende. Bakalım burada neler var.
<clears throat> Burada hazine var. Ha, ayrıyetten bir de şey var, kulpluğu. Bak bu daha güzel olmuş takımın içinde bence. Bence en güzel tercih buydu.
O da şeyde işte <clears throat> süt ısıtma, yemek ısıtma
Bunlar tamam. O içinde garantisi şey var. Garantisi var. Solda bir tane.
aldım.
O değil. Bir tane daha var şu köşede.
Aa.
Garanti bu. Heh. Tamam, onlar da koy öyle.
Evet arkadaşlar, sonunda tencerelerime kavuştum. Bunlar Korkmaz'ın. Ben ölene kadar Allah'ın izniyle bunlara hiçbir şey olmaz. Ben kızımın çeyizine de almıştım. Hala kullanıyor. Hiç ışıltısını, pırıltısını kaybetmedi. Şunu da çok beğendim.
Şöyle. Burası 5 parça mı?
5 parça.
Şöyle de şey var.
At poşetleri böyle.
Güzel. Güzel ve şık bir takım. Şöyle de bir tane tavası var. Bunlara bir şey olmuyor arkadaşlar ya. Şunlar mesela benim çeliğim var, tavam. Oo, yıllardır kullan, hiçbir şey olmuyor. Şimdi 3 tane tavam oldu. Böyle arkadaşlar. Ben oğluma çok teşekkür ediyorum. Oğlumdan Allah razı olsun.
İyi günlerde kullan, güle güle kullan.
Böyle bir güzellik yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kendi sıkıntıları da var ama çocuğum dedi ki anne gerçekten anladı artık, zorlanıyorum böyle. Artık
Yani o güzel yemeklere, o güzel şeylere, güzel tencere giderdi. Yani hakkındı.
yani böyle yemekleri güzel yapmaya çalışıyorum ama yani şey de önemli tabii ki.
Benim için burada en önemli olan o oradaki kettle'la buradaki çay.
<laughs> Ergin,
Çaydanlık. Benim mesai saatlerimi evde gün boyunca onlar beni ikna ediyor. Onun dışında yemekleri zaten akşamdan akşama işten geliyorum o şekilde. Yani güzeldi. Güzel bir günümüz geçti. Dışarıya çıktık, hem bir hava aldık. Alışverişimizi yaptık. Annemi de mutlu edebilsem ne mutlu bana. Anne duası önemlidir.
ben çok mutlu oldum. Çok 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 mutlu oldum ben.
Yani
Dolabı da yani mecburuz arkadaşlar almaya. Bayağı dedim ya, yani aldık bir şekilde artık. Allah ödeme kolaylığı versin inşallah.
amin.
Yani ne yapalım, bir şekilde çevireceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu dolap bir şeye benzemiyor yani. Hani çamaşır makinesi olsa, özellikle bulaşık makinesi olsa hiç sorun etmem. Aylarca elimde yıkarım, hiç sorun etmezdim ama bu buzdolabı yani hava ne kadar soğuk olursa olsun benim bir balkonum yok. O camın önüne sebzeliğimi koydum ama başka bir şey koyamam mesela. Böyle arkadaşlar, onu da hallettik. İşte salı günü gelecek dolabım inşallah bir aksilik olmazsa. Yani Allah herkese gerçekten ne sıkıntısı derdi varsa Allah alamayanlara da yardım etsin.
Amin.
Yani aldık da işte bir sürü borca girdik gene.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar sizden lütfen abone desteği bekliyorum. Lütfen izlenme desteği, beğeni, yorum lütfen. Lütfen arkadaşlar rica ediyorum sizden. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun diyorum. Gerçekten buna ihtiyacım var. Gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.